İtalya Temsilciler Meclisi Genel Kurul gündemine iktidarın büyük ortağı Demokrat Parti tarafından getirilen ve egemen Filistin Devleti'nin tanınmasını teşvik edilmesini kapsayan önerge 45'e karşı 300 oyla onaylandı. Mecliste yapılan bir diğer oylamayla da koalisyon hükümetine destek veren Halk Hareketi ve Sivil Seçim İttifakı'nın sunduğu İsrail Devleti'nin tanınması, şiddetin tamamen terk edilmesi ve Filistin'in devlet olarak tanınması için gerekli koşulların sağlanması çağrısı yapan önerge de 84'e karşı 237 oyla kabul edildi. Çift kanatlı parlamenter sistemin alt kanadını oluşturan Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen önergelerin hükümete çağrı niteliğinde olduğu ve herhangi bir bağlayıcılığı olmadığı belirtildi. İtalya Dışişleri Bakanı Paolo Gentiloni, mecliste önergelerin kabul edilmesinin ardından yaptığı konuşmada, Filistinlilerin kendi devletlerine sahip olma hakkı ve İsrail'in kendi meşru varlığını kaldırmak isteyenler karşısında güven içinde yaşama hakkı var. Bu çerçevede hükümet, Filistin hükümetinin tanınmasını ve taraftarlar arasında müzakerelerin yeniden başlaması için gerekli çabaların yapılmasını olumlu değerlendiriyor, dedi.
Non sarebbe degno dell'umanità e della civiltà.
Avrupa Parlamentosu'nun Filistin'in devlet olarak tanınmasını müzakerelerle bağlantılı olarak destekleyen karar tasarısını kabul etmesinin sonrasında AB ülkelerinden İngiltere, Fransa, İspanya ve İrlanda parlamentolarından hükümetlerin Filistin'in tanınmasına yönelik tavsiye kararları çıkmıştı. İsveç ise Filistin'i devlet olarak tanımıştı.